Herkese merhabalar. Transfer inceleme videolarında bugün Beşiktaş'ın yeni kiralık stoperi Javier Montero'dan bahsedeceğiz. Haberlerde Francisco Montero olarak geçiyor. Oyuncunun ismi biraz uzun. Francisco Javier Montero Rubio. Haberlerde Francisco, oyunda Javier ama oyuncunun kullanabileceğimiz iki tane daha e, ismi var. Yani acaba hangisini kullanmak ister ama biz Montero deyip sanırım çözüme kavuşturacağız. Oyuncunun profiliyle alakalı çok fazla söyleyecek bir şey yok. E, çok bilindik bir oyuncu da değil. Profille alakalı neden bir şey söylemenin e, anlamı yok, onu söyleyeyim. Her kariyerde bazı özellikleri farklı çıkıyor. Yani top kapma ve markaj haricindeki bütün e, teknik özellikleri her kariyerde farklı seviyelerde çıkabilir. Bu da oyuncunun ister istemez duruşunu etkiler. Burada cesaret sekiz çıkmış. Doğrudan doğruya bir stoperi cesaret ve agresiflik etkileyen iki özellik. Normalde bu iki özellik iyi olması lazım. Biraz daha hamleli, biraz daha rakibe e, temaslı oyunu seven stoperleri isteriz biliyorsunuz. Ama burada beş ve sekiz çıkmış bir başka kariyerde bitiricilik, dribbling, işte ilk kontrol ve pas çok kötü olup daha da düşük çıkıp agresiflik ve cesareti daha yüksek çıkabilir. Bunlar e, o yüzden oyuncunun yorumlanmasını etkiliyor ama genel itibariyle sabit çıkan özelliklerini göstermek istiyorum size editörden. Markaj ve top kapma her kariyerde sabit. Bunlar e, stoperliğin birinci özellikleri, teknik olarak gayet kullanışlı. Ama geliyoruz fiziksel özelliklere. Sakatlanma eğilimi, vücut zindeliği çok düşük. Ama e, şöyle de bir olay var. Zihinsel özelliklerde de şu sıfır yazan bütün özellikler rastgele çıkacak özellikler. O yüzden profil üstünden çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Gizli özellikleri de çok değişkenlik gösteriyor. Hemen şuradan onu da göstermek istiyorum. Süreklilik yirmi, önemli maç formu dört. Bir sonraki açtığımız save'de süreklilik dört, önemli maç formu yirmi, sakatlanma eğilimi de on beş olabilir. Bu da çok büyük riskler teşkil ediyor ama oyuncunun sabit olan bir değeri var. yüz kırk yedi potansiyel yetenek değeri var. Oyuncu Atletico Madrid'de tabi bu sene, burada profile güncelleştirme gelmedi. Bu sene e, İspanya La Liga ikide daha fazla süre aldı. Tabi genç bir oyuncu, yani daha ilerlemiş yaşlarda bir stoperin oynamasıyla yirmi yaşındaki bir stoperin La Liga ikide oynaması elbette ki çok farklı şeyler. O yüzden Montero bu sezon biraz daha e, profiline ve özelliklerine, özellikle agresiflik ve cesaret olarak bir şeylerin ekleneceğini ümit ediyorum. Çünkü izlediğim birkaç video var. Aslında YouTube'dan video izleyerek oyuncu yorumlamak e, biraz e, nasıl söyleyeyim size, çok sağlıklı değil. Çünkü doksan dakikalık e, bir oyunun işte oyuncunun yaptığı dört beş doğru hareket ama yap- yapamadığı on hareket, örnek olarak pozisyon almada bir hata yapıp takım gol yemiştir. Bunu göremiyorsunuz. Ama tabii ki de en azından oyuncuyla alakalı fikrimizin olması lazım. Ben çünkü burada oyuncunun profili üstünden veya internetten bulduğum geçmişi istatistikleri üzerinden yorum yapmaya çalışıyorum. Kesinlikle bir gözlemcilik yeteneğim, becerim, herhangi bir bilgim yok. Yeri gelmişken bunu da söyleyeyim. İzlediğim videolarda oyuncuda gördüğüm şöyle bir olay var. Merih Demiral'a tarzı çok benziyor. Sert bir oyuncu.
Merih Demiral gibi hamleleri var. Siz de izlerseniz gerçekten benzerliği göreceksiniz. Ha, yatarak hamle yapmayı seviyor. Top kapma becerisi de fena değil. Yani yaptığı hamleler başarılı. Rakiple temaslı oyunu da seviyor. Doğal olarak agresiflik ve cesaret on iki on üçlerde falan diye düşünüyorum. Bir sonraki F M yirmi birde çıkacak özellikleri kesinlikle böyle olmalı. Onun haricinde F M'ciler biz böyle transferleri çok severiz. bir iki sene takımı oturtana, böyle biraz para kazanana kadar böyle kiralık oyuncularla savunmayı, forveti, işte orta sahayı böyle idare edecek şekilde ayarlayıp ilerleyen dönemlerde elimiz bollaştıkça o mevkilere adamlar transfer ederiz. Montero'da oyun yönünden böyle bir artısı var gözümde ama tabii ki de bu profilde değil de F M yirmi birdeki çıkacak olan profiliyle biraz daha olumlu noktaları, biraz daha olumlu yönleri olduğunu düşünüyorum. Şu an için baktığımız zaman ligimizi idare edebilecek bir stoper, gelecek olan e, geliştirme ile birlikte stoperin daha iyi olacağını düşünüyorum. Siz de YouTube'dan izlediğiniz videolarda göreceksiniz ve bana hak vereceksiniz. Oyuncu gerçekten e, bir stoper e, olarak sert ve temaslı oynamayı çok seven bir stoper. Ayağı çok fazla düzgün olmayabilir ama <laughs> omzu gayet düzgün, onu söyleyebilirim ve ayakları da böyle kaydığı zaman uzanıyor. Bunun haricinde oyuncu gözlükle oynuyor. Gözünden yaşadığı bir problemden dolayı retina yırtılması, tam has şeyin adını bilmiyorum ama retina yırtılması yaşamış ve bir tedavi görmüş. O yüzden gözlükle oynaması sanırım tavsiye edildi ve böyle oynanıyor. Edgar Davids gibi. Tabii Edgar Davids'in daha farklı bir olayı vardı. Montero ve gözlük ligimizde bakalım neler yapacak. İlginç bir oyuncu profili. İki sene ligimizde izlemek isterim. E, kiralık süreci ne kadar ne kadar süreyle anlaştılar bilmiyorum ama keşke iki sezon e, ligimizde görebilsek. Raporlara çok girmeyeceğim. Dediğim gibi oyuncunun profili üzerinden ne söylersek yalan olur. Çünkü bir başka kariyerde başka profillerde çıkabilir. Ama ben en az e, beş on puanlık bir potansiyel yetenek artışıyla yüz ellinin üstünde bir potansiyel yetenek aralığı bekliyorum. Bu sezon çünkü e, liginde, e, Lig ikide e, süre almış ve ciddi anlamda da doksan dakika boyunca e, kadroda mücadelesini göstermiş bir oyuncu. Montero'nun videolarda izlediğim gibi temaslı, sert mizaçlı bir stoper mi yoksa aslında bambaşka bir oyuncu mu olduğunu izledikten sonra hep birlikte karar vereceğiz. Profil olarak bir sonraki güncellemede daha iyi olacağını düşünüyorum ve bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.